Nimet sadece ekmek değil, su değil nimet. Nimet, annen bir nimet bugün evde varsa. Baban bir nimet. O nimetin kıymetini bil. Elinden geçer gider. Bir anda o zaman anlarsın, babam ardımda bir dağmış dersin. Annemin duaları ben, bana yetiyormuş dersin. Kıymetini bil. Elden gidince bilmeyen faydası yok. Ha bilmişsin, ha bilmemişsin. Gitti, yatırdın toprağa. Artık ne elini öpebilirsin, ne duasını alabilirsin. Yatırdın gitti. Eldeyken o bir nimet, alim bir nimettir bir yer için. Hafızlar bir nimettir kardeşim. Nimet be adam, anlıyorsan hafızlar bir memleket için nimettir. Bil bunu. Osmanlı sefere giderken o hafızları topluyordu Sancağı Şerif'in etrafında. kırk tane hafız gece ve gündüz yirmi dört saat Fetih surelerini okuyordu, Yasin surelerini okuyordu. Topkapı Sarayı'nda o Kur'an-ı Kerim hafızlar yirmi dört saat Kur'an-ı Kerim okuyorlardı. Bu boşuna değil. Öyle dine son derece lakayt Yahya Kemal böyle bir gün gezerken işgal günlerinde Kur'an-ı Kerim sesi geliyor. O Topkapı'nın etrafında aşağıdan doğru gezerken tam bahçede Kur'an-ı Kerim sesi duyuyor. Allah Allah, bu ses ne diyor? Öğreniyor ki orada e, Topkapı Sarayı'nda Mukaddes Emanetler kısmında Kur'an-ı Kerim yirmi dört saat okunuyormuş. yirmi dört saat. Mukaddes emanetler geldiği andan itibaren kırk hafız sırayla orada okuyorlar. Padişah da buna dahil. Şimdi ben diyor bu memleketi niye düşmanın böyle bizi, bizim e, muzaffer oluşumuzun iki temel esasından birinin bu olduğunu gördüm diyor. Ne kitap okuyorlar, ne anlıyorlar, ne biliyorlar. Düşmanlık gözlerini kör etmiş, kör etmiş, sadece saldırıyorlar. Şurada işte onu bil, onun değerini bilen Osmanlı yirmi iki milyona çıkıyordu. Osmanlı dünyayı idare ediyordu. Bunun değerini, kıymetini bilirsek iki cihanda aziz oluruz. Bilmezsen iki cihanda zelil olur gidersin.